Bunu tanımlamak, kelimelerle ifade etmek oldukça zor. Yaşamak lazım. İnsanlar eğer bunu yaşarlarsa Ankaragücü'nün ne olduğunu anlayabiliyorlar. Veya çok severlerse, tribünde bu heyecanı duyarlarsa onları da anlıyorum, onlar da yaşayabiliyor. Fakat bunu kelime bir tutku. Yani Ankaragücü sevgisi bir tutku. Bir takımı tutuyorsunuz. O takım başkentin köklü kulüplerinden bir tanesi. Ankara için ne kadar önemli olduğunu belki ileride anlatacağız. Ancak şunu söyleyebilirim. Fanatik bir taraftar tutkusu var. Oyuncuların büyük bir sorumluluğu var. Camiaya karşı, taraftara karşı. Denetleme mekanizması çok acımasız Ankaragücü'nün. Ve Ankaragücü başarıya mahkum bir takım. Sürekli başarılı olmak zorundasınız. Eğer başarılı olmuyorsanız orada yoksunuz demektir. Biz bunu 81'de yaşadık. Şöyle yaşadık. İkinci ligdeydik. Sakarya ile çekişirken Sakaryaspor 2 puanlık sistem vardı o zaman. Bizim önümüzdeydi. 4-5 puan önümüze geçince her şey bitmişti. Fakat çok profesyonel, çok yetenekli oyunculara sahip bir kadroyduk. Bir teknik direktör değişikliği oldu. O zaman Coşkun Süer çalıştırıyordu. O gitti. Yılmaz Göktel rahmetli, o geldi. Biz de kenetlendik yani takım olarak. Dedik ki ya biz çok başarısız olduk. Aslında iyi bir takımız. Önümüzde bir tek seçenek var: Türkiye Kupası. Bunu kazanabilir miyiz? Yaparız dedik. Orada Beşiktaş'a da çok teşekkür etmemiz lazım. Çünkü İstanbul'da 2-0 yenildiğimiz maçta çok haksız bir mağlubiyet aldık ve hakem o maçtan sonra hakemliği bıraktı. Bursa bölgesi hakemiydi. Şu anda ismini hatırlamıyorum. Ve o 2-0'ın sonunda soyunma odasında yaşananlar, konuşulanlar, futbolcuların duygularını ben yaşadığım için biliyorum. O gün Beşiktaş'ı eleyeceğimize karar verdik. Çok enteresan bir şey yani 2-0 mağlupsunuz. Ankara'da 3 gün sonra rövanşa çıkacaksınız. Süper Lig umudunu ikinci ligde bile kaybetmişsiniz. O zaman playoff sistemi falan yok. Direkt birinciler çıkıyor. İkinci olsanız hiçbir şey yok. Ve 3 gün sonra Beşiktaş'ı biz 3-0 mağlup ettik. Şimdi orada bunu Futbol içerisinde yapabilecek kulüp sayısı azdır. Ve belki de dünyada işte ya bir tane vardır ya iki tane vardır, çıkmıştır. Bunlardan bir tanesi Ankaragücü. Ankaragücü, tabii bunu sadece futbolcu kadrosuna bağlamak da doğru değil. O gün 2-0 yenildiğimiz maçın rövanşında 19 Mayıs stadında 30 bin kişi statta yer yoktu. Ve taraftar o kadar inanmış ki o günkü gazetelerde bir gün önce bizle, yani kadroyla yapılan röportajlarda skor tahmininde bütün skorlar 3-0, 4-0, 2-0, 3-0, 4-0'dı. Ve maç 3-0 bitti, biz eledik. Hatta hep onu söylerim, Beşiktaş takımı biraz uçağı erken saate almıştı. Maç uzayınca uçağı da kaçırmamak için maçtan sonra apar topar havaalanına yetiştiler. Şimdi farklı bir camia Ankaragücü camiası. Tabii farklı camialarda farklı duygular yaşıyorsunuz. Başarının ne olduğunu, başarısızlığın ne olduğunu futbolda, taraftar gücünün baskısıyla yaşadıklarınızı anlayabiliyorsunuz. Ama şu var, Ankaragücü hakikaten çok büyük bir camia. Yani bugün ben yıllar sonra ikinci lige düştüğü gün bir maça gittim, gözlerime inanamadım. İkinci ligde Alanyaspor maçıydı. Mağlup da oldular. 3-2 mi mağlup oldular. 30 bin kişi vardı statta. Gözlerime inanamadım. Yani olağanüstü bir şey. Şimdi tabii böyle büyük bir camia şu anda yine Süper Lig'de 21 takımla mücadele ediyor. Fakat borcu çok. Yani o borçlardan bir an önce kurtulması gereken bir kulüp. Artı siyaset için cazip bir güç Ankaragücü ve dolayısıyla siyasiler de bulaşmaya çalışıyorlar. Aslında bu doğru değil. Yani siyaseti Ankaragücü'nün içine soktuğunuz zaman Ankaragücü'nün borcu eksilmez, artar. Onun farkında değiller. Bugünkü yöneticiler eğer onun farkına varabilse siyasetten yardım istemezler zaten. Ankaragücü için yapılması gereken şeyler de var tabii, çok var. Onları biz arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Eski futbolcularla, eski yöneticilerle, gazetecilerle. Ankaragücü'nün birinci önceliği borçlarından kurtulmak. Çünkü Ankaragücü Ankara için çok önemli bir kulüp. Yani ezeli bir rekabeti var Gençler Birliği'yle. O da farklı bir kulüp. Ama Ankaragücü benim yaşadığım, gördüğüm Ankaragücü'nde bir kere daha ifade edeyim. Başarılı olmak zorundasınız. Yani başarısızlık Ankaragücü'yle özdeşmiş bir kelime değil. Başarı. Ankaragücü başarı ister. Başarıysanız mutlusunuz, başarısızsanız mutsuzsunuz. İnşallah da Ankaragücü ileride çok daha başarılı günlere gelebilir. Ama benim futboldaki kişisel görüşüm şu. Ankaragücü'nün başarılı olması için bir an önce bu borçlardan kurtulması lazım.
Onu eğer kurtarabilirse Ankaragücü her zaman, yani 3. lige bile düşse her zaman Süper Lig'e çıkacak potansiyele sahip, taraftar gücüne sahip, sevgiye sahip. Onun için Ankaragücü'nün geleceğinin borçlar bittiği zaman çok daha parlak olacağına inanıyorum. Birisi Ankaragücü, biri Ankara, başkent. Bir de başkentin köklü kulüplerinden Ankaragücü. Şimdi taraftar zaten Ankara halkı onu şey yapmış, benimsemiş. Yani Ankaragücü Ankara'nın takımı olarak benimsenmiş bir kulüp. Ben onu da 81 senesinde yaşadım. Öyle bir şey de yaşamamıştık tabii o zamana kadar. Bolu'dan aşağı yukarı final maçında kupayı kazandığımız sene 5,5-6 saate yakın sürede geldik. Tabii o zaman otoban falan yok, eski yoldu ama yine süre en fazla 2-2,5 saat olan bir süreyi biz 6 saatte falan geldik. 6 saatte geldikten sonra hiç unutmam, o duygu farklı bir duygu. Yani buradan Cinnah'tan Çankaya'ya doğru çıkarken evlerde Ankaragücü Türk bayrağı sallayan insanlar vardı evinde. Alkışlayanlar. Bir karnaval yeri gibiydi. Valinin konağına çıktık. Kupayı kendisine yöneticiler teslim etti. Biz gelin çay içelim dedi. Oraya da gidemedik. Çünkü yorgunduk yani. Neticede bir Türkiye Kupası kazanmışız. Bir tarih yazmışsınız. Öyle bir kadro. Neticede Ankaragücü'nü Ankara halkı benimsemiş. Ve çok önemli. Yani Ankaragücü ligde yoksa Ankara'da futbol pek geçerli bir neden olarak görünmüyor. Yani kümeye bağımlı bir şey değil belki ama herkes istiyor bir an önce. İkinci ligde bir tribünlerdeki şeylerde, pankartlarda senin yerin Süper Lig, seni Süper Lig'de görmek istiyoruz gibi yazılan bir ikinci lig takımı. Şimdi bugün hangi ikinci lig takımı bunu bu şekilde yazıp da takımını 30 bin kişiyle destekleyebilir? Çok zor. Yani Ankaragücü'nü Ankara halkı benimsemiş. Çok da önemli. Çünkü gündemi Ankaragücü belirliyor. Mesela bizim kupada başarılı olduğumuz sene bütün sayfalarda Ankaragücü vardı. Bütün sayfalarda taraftar vardı, Ankaragücü vardı, yöneticiler vardı, Ankaragücü'yle ilgili yorumlar vardı. Gündemi Ankaragücü belirledi. Siyaset falan o kadar önemli değildi o zaman 81'de. Ki darbe zamanıydı. Siyaset zaten konuşulmuyordu. Hep futbol konuşuldu. Ama futbolun önceliği de Ankaragücü'ydü. Onun için bu sosyal hayatta Ankaragücü'nün gerçekten şeyi çok önemli. Yeri Ankara için çok önemli. Ortak değerleri bir kere Ankaragücü. Yani bugün Çankırı'dan gelen, Trabzon'dan gelen, Trabzonları pek katmayalım da Trabzon'dan gelenler fanatik Trabzonludur. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ı bile tutan olsa bugün Ankaragücü maçına gittiği zaman O duyguyu yaşıyor tribünde. Mesela bir çocuğu götürün Ankaragücü maçına. O tezahüratı, o şeyi, atmosferi görünce gayri ihtiyari bir Ankara güçlü ruhu canlanıyor içinde. Ve Ankaragücü bu duygularla taraftarını ayakta tutmaya çalışan bir kulüp. Çok önemli. Yani Ankara'da, başkentte Ankaragücü demek başkent demek. Onun için yani nasıl söylemek lazım? Bir sevda Ankaragücü. Deplasmana giderseniz Ankaragücü taraftarı yanınızda olur. Mağlup olursunuz yine sizi tenkit ederler, kızarlar, bağırırlar, çağırırlar ama bir hafta sonra maça gelirler, sizi yine teşvik ederler. Ben taraftar gruplarıyla da bazen oturup konuştum yani futbolu bıraktıktan sonra. Onlara şunu söyledim. Yani Ankaragücü futbolcusunu kötü tezahüratla yıldırmayın. Zaten bir baskı altında. Yani o baskıyı bizden daha fazla yaşayan herhalde bir de 70 senesinde kupayı kazandıkları sene ki takım yaşamıştır. Bir de biz yaşadık. O baskı sizi iyi tarafa götürmüyor. Kulübü iyi yere götürmüyor. Yani oyuncunun oynamasını engelliyor. Gerçi strese alışmış olmayan bir futbolcu da Ankaragücü'nde kolay oynayamaz. Ama çok genç çocuklarla oynadığı dönemler oldu. O dönemde tahmin ediyorum. Teşvik edin. Yani teşvik ederler. Sonuna kadar sahip çıkarlar. Parasız oldukları dönemde bile 30 bin kişi geldi. Yani Ankaragücü'nün transfer yapamadığı dönem, ikincilikte olduğu dönemde 30-35 bin kişinin statta olduğunu ben gözlerimle gördüm. Herkes gördü. Onun için Ankaragücü'nü Türkiye'deki kulüplerden de farklı, dünyadaki kulüplerle de mukayese ettiğiniz zaman çok önemli bir yeri var Ankaragücü'nün. Yani farklı bir kulüp Ankaragücü kulübü. Vallahi şimdi Paris Saint-Germain Paris'te neyse Ankaragücü de o. Şimdi Paris Saint-Germain Fransa'da Paris'in şehir kültürüne nasıl bir katkıda bulunuyor? İşte Şampiyonlar Ligi'nde belli bir yere geliyor. Final oynayabiliyor. Geçmişte şampiyonlukları var. Fransa'nın önemli kulüplerinden biri. Başkent kulübü. Şimdi Türkiye'de sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Ankara'da sanayi de var. İş adamları da var. Birçok da kulüp var. Gençler Birliği var ezeli rekabette. Şimdi tek takım değil Ankaragücü. Bütün buna rağmen eskiden iş adamlarının katkılarıyla bizim dönemimizde mesela 6 milyon lira o günün parasıyla kulübün borcu vardı. Allah selamet versin o günkü başkanımız Sabri Mertmutlu sezon bitiminde yöneticilerden alınan borçları 6 milyon lira ödedi. Kulübün kasasında da para vardı. Şimdi böyle de iş adamı Ankara güçlüler var. Onların da biraz kulübe sahip çıkması lazım. Yani Ankaragücü'nü kent kültüründe çok daha etkili bir yerlere getirebilmek için bir yeri var ama çok daha başarılı bir hale getirebilmek için Ankaragücü'nün daha başarılı olması lazım. <clears throat> Başarılı olabilmesi sade paraya bağlı değil.
Bilinçli bir program yapması lazım Ankaragücü'nün. Borçsuz bir Ankaragücü. Altyapıdan oyuncu yetiştirebilen, gerektiğinde Avrupa'nın iyi oyuncularını transfer edebilecek maddi güce sahip bir Ankaragücü olması lazım. Bu olduğu zaman, ya bakın şimdi Ankaragücü Şampiyonlar Ligi'nde bir yarı finale gelse, Ankara'nın adını Avrupa'da herkes biliyor, ediyor. Ankara'da Şampiyonlar Ligi'nde bir final oynadığı zaman Ankaragücü'nün final oynadığını düşünün. Neresi bu Ankaragücü? Ankara, Ankaragücü kimdir diyen Avrupa'da milyonlarca insan buraya turist olarak gelecek, tesislerini gezecek. Ankaragücü'nü tanımaya çalışacak. Bu kent kültürüne çok büyük müzelerini görecek, etnografiye gidecek. Bu biraz başarıya bağlı. Yani sevgiyle yurt içinde bunu bir noktaya kadar taşıyabiliyorsunuz ama kent kültürüne katkı Avrupa'dan, dünyadan katkı açısından mutlaka Ankaragücü'nün başarılı olması lazım. Bu aynı şeyler diğer takımlar için de geçerli. Ama dünyada başkentte herhalde şampiyon olmayan tek ülke bizim ülkemiz Ankaragücü herhalde. Yani bütün başkent takımları şampiyon oluyor Avrupa'da. Bizde yok. Bizde İstanbul takımları var. Genelde şampiyon olan. İstanbul'un dışında bir Bursa, bir Trabzon çıktı. Onun dışında başka çıkmadı. Ankaragücü niye olmasın? Ankaragücü'nün potansiyeli bugün taraftar olarak Bursa'dan da Trabzon'dan da aşağı değil ki. Fenerbahçe'den Galatasaray'dan da aşağı değil. Stada baktığınız zaman doluluk açısından. Seveni çok, destekçisi çok. Onun için bence kent kültürüne çok daha fayda sağlaması açısından Ankaragücü'nün daha planlı, programlı, daha tanıtıcı, formalarını, şortlarını, bayraklarını, kaşkollarını satabileceği daha fazla storlar açması lazım. Yani altyapıdan mesela ben bir proje olarak arkadaşlarıma da söyledim, anlattım bunu. Ya ilkokullara gidin, ortaokullara gidin. Ankaragücü'nün kaşkolunu, bayrağını verin, forma verin, şort verin, çocuklar giysin. Bunları giyen çocuklar, maça gelen çocuklara bedava forma verin. Yaptırın küçük forma, top verin. O çocuklar o forma sevgisiyle, top sevgisiyle zaten sizin taraftarınız olacak. Taraftarınız ne kadar artarsa o kadar. Ankara kaç milyon? 6 milyon. Diyelim ki bunun 2 milyonu Ankara güçlü. Ki vardır herhalde. Yani bayan, erkek. Ya birer lira verseler 2 milyon lira eder. 10'ar lira verseler 20 milyon lira para eder. Şimdi bu az değil. Yani Ankaragücü maddi manevi her konuda desteklenirse kent kültürüne çok büyük faydası olur. Yani Ankaragücü, Ankara, Ankara, Ankaragücü. Bunu tüm Avrupa'ya, tüm dünyaya yayma zorunluluğu var bana göre. Çünkü başkent takımı, başkentin takımının da önceliği olacak.